Sadece FETÖ terör örgütünün mensupları, o zamanki cemaat adlandırılan, tepkisiz duran, hiçbir şeye katılmayan, en basit imza kampanyalarımıza bile imza atmayan ve ders boykotu, hiçbir şekilde karışmadan nötr olarak sınıfta oturuyorlardı. Tabii daha sonradan duyuyorduk, hani aynı zamanda da gidip yönetime bizlere şikayet ettiklerini, hani başörtülü bulunduğumuz için. Üniversitedeki danışman hocalarımız bir nevi ikna odaları kurmuşlardı. Önce güzel güzel ifade ediyorlardı. Açmanız gerekiyor, istemiyoruz ama buna mecburuz. Tabii ki ilerleyen zamanlarda insanların gerçek yüzünü de görmenize sebep oluyor. Dekanımız çağırıyordu, hiç unutmuyorum. Fethullah Gülen o zamanki cemaatin furuattır, başörtüsü furuattır <clears throat> açıklamasından sonra bakın dedi, bu arkadaşlarınız da inançlı, başörtülerini örtüyorlar ama açtılar. Sizler neden açmıyorsunuz? Hangi örgüte hizmet ediyorsunuz? Yani hangi terör örgütüne hizmet ediyorsunuz ki hani kaos çıkarmaya çalışıyorsunuz? Tabii maalesef biz yıllar sonra anladık ki asıl kaosu çıkaranlar maalesef o zaman biz değilmişiz ama bu işin hazırlıkçılarıymış.